Aile kurumunu sağlam tutmak şu an elimizdeki en büyük kalemiz.
Evet, Akif diyor ki aile yıkılmadığı için ayaktayız. Millet olarak ayakta kalış sebebimiz ailenin ayakta olması.
Bu değerli projede bizi kırmadıkları için Belediye Başkanım Sayın Mehmet Çınar ve ekibine sonsuz teşekkür ediyoruz.
Eğer sizin genetiğiniz, aileniz genetik olarak ve kültürünüz, aile terbiyeniz sağlıklı değilse çok zeki ve çok kariyerli bir hırsız veya cani yetiştiriyoruz.
Verileri insanlar giriyor, bilgileri giriyorlar makineye ve o makinenin vardığı netice çocuk sahibi olmak istiyorum. Çok çarpıcı bir şey, çocukların, ailenin ne kadar kıymetli olduğunu anlatıyor.
İlk değerler eğitimi çıktığında. Bu değerler eğitimi nerede öğretilir arkadaşlar? Ailede öğretilir.
Bugünkü konu da gerçekten önemli. Ailemiz fethimizdir. Fetih kaleden başlar. Kaleyi de gerçekten çok çok iyi korumak lazım. Kale korunmadığı zaman, dağıldığı zaman, zayiat verildiği zaman farklı sıkıntılara da sebebiyet verir. İnşallah yazarlarımız da, değerli hocalarımız da bugün bu konuyla ilgili değerli bilgilerini bizimle paylaşacak. Oturumumuzun, panelimizin en iyi şekilde ve en güzel neticeyle neticeleneceğini umuyorum. Hepinize saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.